Melek'in herkesin ortasında Serhat'tan boşanmak istediğini söylemesi ikili arasındaki ilişkiyi çıkmaza sokar. Öte yandan Meryem'in Melek'in peşine adam taktığını öğrenen Serhat, Kordağlılara karşı harekete geçer. Ancak Halim'in Kordağlılarla birlikte Hilmi üzerinden kurduğu şantaj oyunu Serhat'ı köşeye sıkıştırır. Serhat hem Hilmi'yi korumak hem de bu kirli planı bozmak için Akif'le birlikte beklenmedik bir hamle yapar. Melek'in boşanma kararı onu konaktan göndermeyi kafasına koyan Yıldız'ın işine yarasa da işi şansa bırakmak istemeyen Yıldız, Melek'i tamamen uzaklaştırmak için yeni hamleler yapmaktan geri durmaz. Diğer yandan Sevde'nin geçmişe dair tehditleri Sultan ve Meryem için giderek daha tehlikeli bir hal alır. Artık ikisinin de tek bir amacı vardır. Ne pahasına olursa olsun Melek'le ilgili sırrın ortaya çıkmasını engellemek.